İblis bundan sonra aldattığı bir rahibin hikayesini anlatmaya geçti. Dedi ki,
Bilmez misin ya Muhammed, Rahip Barsiba tam yetmiş yıl halis olarak ihlasla Allah'a ibadet etti. Bu ibadetleri sonunda kendisine öyle bir hal ihsan edildi ki her dua ettiği hasta duası bereketiyle şifaya kavuşuyordu. Onun peşine takıldım ve hiç bırakmadım. Zina etti, katil oldu ve sonunda küfre girdi. Bu o kimsedir ki Allahü Teala aziz kitabında şöyle anlatıyor. Onların durumu o şeytanın hali gibidir. Ki şeytan insana inkar et, kafir ol, gerçeği görme, gizle dedi. İnsan inkar edip de kafir olunca bu defa ben senden uzağım, ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım dedi. Allah onu size böyle anlattı.
Şeytan bundan sonra bazı kötü huylar üzerinde durdu ve onların her birinden nasıl istifade ettiğini anlattı.
Bilmez misin ya Muhammed? Yalan bendendir ve ilk yalan söyleyen de benim. Her kim yalan söylerse o benim dostumdur. Her kim yalan yere yemin ederse o benim sevgilimdir. Bilmez misin ya Muhammed? Ben Adem'e ve Havva'ya yalan yere Allah adına and içtim. Muhakkak ben size nasihat ediyorum dedim. Bunu yaparım. Çünkü yalan yere yemin gönlümün eğlencesidir.
Ya gıybet ve kovuculuk?
Gıybet ve kovuculuk benim meyvelerimdir, şenliğimdir. Sonra her kim talak yani eşini boşamak üzere yemin ederse günahkar olacağından endişe edilir. İsterse bir defa olsun, isterse doğru bir şey üzerine olsun, her kim eşini boşamaya ağzına alırsa ta hakikat belli oluncaya kadar karısı ona haram olur. Onların bu halleriyle kıyamete kadar meydana getirecekleri çocuklar hep zina çocuğu olur. Ağza alınan o talak yani eşini boşama kelimesi yüzünden hepsi cehenneme girer.
Şeytanın burada kastettiği yemin şekli, toplumda yaygın olan üçten dokuza şart olsun ya da sadece şart olsun, seni babanın evine göndereceğim, senin pasaportunu eline vereceğim, seninle işimiz bitti artık gibi düşüncesizce sarf edilen ve eşini boşamayı kasteden sözlerdir. Bunlar bir kere dahi söylense, boşanmaya doğru bir adım atılmış olur. Ve nikah, meşruiyet tehlikeye girer.
Bu durum da ne yazık ki şeytanı sevindirir. İblis işlevlerini anlatmayı sürdürdü ve dedi ki,
Ya Muhammed, namazı vakti içinde tehir eden, az sonra az sonra kılarım diyeni de anlatayım. O her ne zamanki namaza kalkmak ister tutarım. Ona vesvese veririm. Derim ki henüz vakit var, sen de meşgulsün. Hele şimdi işine bak, sonra kılarsın. Böylece o vakit geçtikten sonra namaza kalkar ve namazı namaz olmaz. Bu sebeple onun kıldığı namaz reddedilip yüzüne fırlatılır. Şayet o kimse bu aşamada beni mağlup ederse ona insan şeytanlarından birini yollarım. Böyle onu vaktinde namaz kılmaktan alıkoyarım. İnsan bunda da beni mağlup ederse bu sefer onun hesabını namazda görmeye bakarım. O namazın içindeyken sağa bak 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 derim. Sola bak bak bak, bir şekilde o da bakar. O zaman insanın yüzünü okşar ve alnından öperim. Fakat hemen arkasından kalbine vesvese vermek için sen ebedi yaramaz bir iş yaptın derim ve huzurunu bozarım. Sen de bilirsin ki ya Muhammed, her kim namazda sağa sola çokça bakar, bakınırsa Allah onun namazını kabul etmez. Bunda da muvaffak olamazsam münferit olarak tek başına namaz kılarken insanın yanına giderim. Ona çabuk namaz kılmasını emrederim. O da başlar namazını çabuk çabuk kılmaya. Tıpkı horozun gagasıyla yerden bir şey topladığı gibi secdeye gider gelir.
oysa kulun Allah'a en yakın olduğu an secde halidir. Şeytan insanın Allah'a yakın olmasını istemez.
İnsana eğer bunu yaptıramazsam bu sefer cemaatle namaz kılarken onun yanına varırım. Başına bir gem takarım. İmamdan evvel secde ve rükû yaptırırım ve başını imamdan önce secdeden ve rükûdan kaldırırım. İnsan böyle yaptığı için kıyamet günü Allah onun başını eşek başına çevirir. O kimse bunda da beni yenerse ben işimden asla vazgeçmem. Bu kez namazda parmaklarını çıtlatmasını emrederim. Böylece o Allah'ı değil de beni tesbih edenlerden olur. Eğer bunu beceremezsem insana tekrar giderim. Namaz içindeyken burnuna üflerim. Ben üfleyince o esnemeye başlar. Şayet öğütlenen biçimde eliyle ağzını kapatmazsa içine küçük bir şeytan girer ve dünya hırsını, dünyevi bağları çoğaltır. Bunda muvaffak olduğum zaman o insan artık bundan sonra hep bize itaat eder. Sözümüzü dinler, dediklerimizi yapar.
Şeytan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme insana neler neler yapabileceğini, insanın saadetine nasıl engel olacağını anlatmaya devam eder.
Sen ümmetinin hangi saadetinden ferah duyarsın ki? Ben onlara ne tuzaklar kurarım, ne tuzaklar. Miskin, çaresiz ve zavallı olanlarına giderim. Namazı bırakmalarını emrederim. Ve onlara derim ki, namaz size göre değil. O Allah'ın afiyet ve bolluk ihsan ettiği kimseler içindir. Akıllarını çelerim. Sonra hastalara giderim, bırak namazı derim. Çünkü Allahü Teala hastalara zorluk yok buyurdu. İyi olduğun zaman çokça kılarsın. Ve böylece hasta namaz kılmayı bırakır. Hatta küfre de gidebilir. Şayet hastalığında namazı terk ederek ölüp giderse Allah'ın huzuruna çıkarken Allahü Teala'yı öfkeli bulur.
Sonra şeytan sözüne şöyle devam etti.
Ya Muhammed, eğer bu sözlerime yalan kattımsa beni akrep soksun. Sonra eğer yalanım varsa Allah'tan dile beni kül etsin.
İblis bundan sonra da konuşmalarına devam etti ve şöyle dedi.
Ya Muhammed, sen ümmetin için ferah mı duyuyorsun? Halbuki ben onların altıda birini dininden çıkardım.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İblis'e kısa kısa bazı sualler sordu. Ya lain, senin sohbet arkadaşın kim?
Faiz yiyen,
Dostun kim?
zina eden,
Yatak arkadaşın kim?
sarhoş,
Misafirin kim?
hırsız,
Elçin kim?
sihirbazlar, sihirbazlar benim elçilerimdir.
Senin gözünün nuru nedir?
Boşamak, insanın eşini boşaması.
Peki ya sevgilin kim?
Cuma namazını terk edenler.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kez başka bir konuya geçti ve sordu. Ey lanetli, senin kalbini ne kırar?
Allah yolunda cihada koşan atların kişnemesi.
Peki senin cismini kim ya da ne eritir?
Tövbe edenlerin tövbesi.
Ya ciğerini ne parçalar çürütür?
Gece ve gündüz Allah'a yapılan bol bol istiğfar. O zaman ben hasta olurum.
Yüzünü ne buruşturur?
Gizli verilen sadaka.
Gözlerini ne kör eder?
Gece namazı.
Peki başını eğdiren nedir?
Çokça kılınan cemaatle namaz.